Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü 24 Kasım ile 1 Aralık 2025 tarihleri arasında gerçekleştirdiği kapsamlı operasyon ve denetlemelerle ilgili çarpıcı veriler içeren bir rapor yayınladı. Trafikten asayişe, narkotik suçlarla mücadeleden kaçakçılığa kadar birçok alanda önemli sonuçlar elde edildi. Asayiş uygulamalarında önemli miktarda yasa dışı silah ele geçirildi ve şüpheliler yakalandı. 40.939 şahıs sorgulandı. 81 aranan şahıs yakalandı. Bu şahıslardan 22'si tutuklanarak cezaevine gönderildi. Uygulamalar sırasında 10 adet ruhsatsız tabanca, 40 adet tabanca fişeği, 6 adet kuru sıkı tabanca ve 7 adet kesici delici alet ele geçirildi. Narkotik suçlarla mücadele kapsamında toplam 46 olaya müdahale edildi ve 54 şüpheli şahıs yakalandı. Ele geçirilen maddeler arasında 50,83 gram metamfetamin, 9,82 gram esrar, 20,7 gram eroin, 342 adet Captagon, 82,04 gram sentetik kannabinoid ve 42,56 gram sentetik ecza yer aldı. Kaçakçılık ve organize suçlarla mücadelede ise 17 şahsa adli işlem yapıldı. Operasyonlarda 3522 paket makaron, 188 kutu makaron, 7,26 kilogram tütün, 14 adet tabanca şarjörü ve çok sayıda kaçak eşya ele geçirildi. Emniyetin göçmen kaçakçılığıyla mücadele faaliyetlerinde de önemli rakamlara ulaşıldı. 37 araç denetlendi, 2182 şahıs sorgulandı. 15 şahıs göç idaresine teslim edildi. Ayrıca 2 aranan şahıs yakalandı. Trafik tescil ve denetleme faaliyetleri kapsamında bir hafta içinde 23.898 araç ve 2278 motosiklet denetlendi. 3743 araç sürücüsü alkol denetimine tabi tutuldu. Toplamda 3815 araç ve sürücüsüne cezai işlem uygulandı. Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü suç ve suçlularla mücadeledeki kararlılığının devam edeceğini bildirdi.